Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir pubg Mobile videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar bildiğiniz üzere dün on beş tane redeem kod paylaşmıştık. Süreliydi ama o kadar çok fazlaydı ki kodlar. Yani yüz elli yüz altmış günlük süreleri oldu gelen ödüllerin. Şimdi arkadaşlar bugün yine beş tane redeem kod paylaşacağım. Şöyle güzel bir like atarsanız videoya çok mutlu olurum. Bu arada bildirimlerinizi açık yapın abi. Tümü yapın kanalın. Çünkü redeem kodlar geldiğinde yani birkaç saat içinde bunların süresi bitebiliyor arkadaşlar. Neden derseniz herkes giriyor yani. Ondan dolayı böyle videolar geldiğinde direkt en hızlı bir şekilde girmiş olursunuz. Şimdi ekrana hemen sayfayı vereceğim. Kodları girmeye başlayacağız arkadaşlar. Sayfa geldi mi? Geldi. Tamam. Buraya hemen I D'mizi yazalım. beş yüz on, beş yüz beş, beş yüz altmış sekiz. Tamam. İlk kodumuzu yazıyoruz arkadaşlar. Benle beraber yazabilirsiniz. pubg Mobile. Geç. doksan sekiz, doksan beş. Hemen aldık ilk kodumuzu. Hemen ikinci kodumuza geçiyoruz. Bunu da yazdık. Bunu da aldık. Üçüncü kodumuza geçiyoruz. Burayı değiştirelim. beş, dokuz, dokuz, dört. Bunu da aldık. Birazdan oyun içinde bakacağız neler gelmiş. Dördüncü kodumuz geliyor. sıfır, dört, sıfır, sıfır herhalde değil mi? Aynen. Beşinci kodumuza geçiyoruz. Bunu da değiştirelim. Aldık. Tamamdır. Şimdi hemen arkadaşlar e, ekrana şunu bir kaldıralım. Oyunumuzun ekranını verelim. Tamamdır. Hemen mesajlar kısmına bakıyoruz. Yine doldurduk buraları. <laughs> Şu alt kısımlar dünkünler. Baksanız abi. Şimdi şöyle bir alalım. Dans geldi. Güzel. Yine bir E P.
Yeni dans. Elbise. Geç. Şöyle hepsini al diyelim. Bak dünkü danstan da var. Onu da çoğaltabilirsiniz. Elbiseyi de olmayanlar onu da yükseltebilir. Bir tane müzik geldi. Tamamdır. Envanter kısmına bakalım. Danslarda şu geldi değil mi? Bu kaç gün? Bu üç günlük. Onu boş verin. Bu iki yüz iki gün oldu. Dün <laughs> altı yüzlerde bir şeydi. Elbiseye bakalım. Bir tane müzik geldi. Bir dakika. Elbisemiz. Elbisemiz de elli üç gün oldu arkadaşlar. Tabii olmayan arkadaşlar bunu alabilirler. Bence iyi oldu diyebiliriz arkadaşlar. Evet gençler, bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Biz şuradan notumuza bakalım, oraya gideriz şimdi. Kafana vurmak istemiyorum. O kask bana lazım çünkü. İçeride. Alan süper. Böyle bir alan yok. Jovel. Havaya al, sesi al. Yani çıkmam lazım. Kaya alandadır büyük ihtimal ama arka taraf, aha, karşıda. Ağacın orada. Biri de buradan gidiyor.
Şuraya girelim abi. Yat. İçecek mas. Bunu dörde çek. Aşağıdan gelen olacak. Arka gelir mi? Yok. Alan dışı mı kaldı onlar? Aynen. Oha. Direkt okul. Hala solda biri vardır diye düşünüyorum ama. Tokilerde adam vardı. Ölmediyse. Okul çatı. Girelim. Nasıl ölmüyorsun ya? Ya o bırak bak mesela. Orada bug işte yani. <laughs> Sonra da bunlar kalmış. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.